5'ten de... beri toz bulut var. Ondan sonra saat 6-7 civarı yağmur başladı. Yağmurdan sonra olanları görüyorsunuz arabanın üzerinde. Bu e, toz bulut var. Ondan sonra saat 5'ten beri araba yıkanıyor. Bugün ve de devam edecek olan çamur şeklindeki yağışlı hava olayı Ortak deniz üzerinden gelen alçak basın sisteminin etkisi neticesi oluşmuş olup, özellikle Afrika ülkelerindeki kırmızı toprak dediğimiz toprağın yukarı seviyelerdeki kuvvetli rüzgar akışı nedeniyle ilimize kadar, özellikle Akdeniz bölgeleri, İç Anadolu bölgesi ve İç Ege dediğimiz bulunduğumuz ilimiz civarındaki illere kadar yayılmış bulunmaktadır. Bugün akşama kadar da Karadeniz bölgesinin iç kesimlerine kadar yayılacağı tahmin edilmektedir. Özellikle bugünden itibaren başlamış olan yağışların bugün cumartesi ve pazar günü devam edeceği aralıklarla bunun akıbetinde kuvvetli rüzgarın özellikle fırtınaya dönüşerek 80-100 kilometre gibi hızlara ulaşacağı tahmin edilmektedir.